Balıkesir'de simidin yirmi beş kuruşluk zamla bir liraya satılması tartışmaları da beraberinde getirdi.
Susamı ileri sürdüler. Yani gerçekten de ileri sürmek zorundayız. Çünkü altı liradan sekiz sekiz yüze çıktı.
Balıkesir Belediyesi'nin Kahveciler Odası'nın çay zammı ve Fırıncılar Odası'nın simit zammı talebine itiraz etmesi üzerine bu konu Balıkesir Valiliğinde oluşturulan bir komisyonca değerlendirildi. İtiraz komisyonu tarafından zammın iptal edilmesiyle simidin yetmiş beş kuruşa satılmasına karar verildi. Simit üreticisi Şinasi Sunan, susam ve una zam geldiğini, elektrik, doğalgaz ve kira fiyatlarıyla başa çıkamadıklarını belirterek buna bağlı zam istediklerini söyledi.
Yani yüzde elli zam geldi susama. Un fiyatlarında aynı. Doğalgaz, kışın doğalgaz olsun, elektrik olsun her şeye zam geliyor. Un fiyatları her ay genelde bir lira, iki lira, bir lira, iki lira zam geliyor. Bu yüzden yani zam istedik biz. Yani şu anda bir liradan devam ediyoruz. Fırıncılar Odası'nın bize bir lira tarifi vermesi ve bir liradan devam edin demesi üzerine bir liradan devam ediyoruz.
Ancak e,
Biz şu anda biz Fırıncılar Odası'na bağlı olduğumuz için Fırıncılar Odası'ndan bize bilgi gelmeden biz şeyi değiştiremiyoruz. Fiyatları değiştiremiyoruz. Fırıncılar Odası'na bağlıyız biz. O yüzden değiştiremiyoruz.
Sunan, biz Fırıncılar Odası'na bağlı olduğumuz için bize herhangi bir bilgi gelmeden fiyatı değiştiremiyoruz dedi. Balıkesir Belediyesi'nden yapılan açıklama ise simidi hala bir liraya satan işyerlerine cezai işlem uygulanacağı yönünde. Bununla beraber zabıta ekiplerinin bir liraya simit sattığı tespit edilen işyerlerine tutanak tuttuğu öğrenildi. Öte yandan Balıkesir'e simitle birlikte çay ücretleri de zamlandı. elli kuruşa satılan bir bardak çayın fiyatı yüzde elli arttırarak yetmiş beş kuruşa çıktı. Balıkesir Valiliğinde oluşturulan komisyon tarafından Kahveciler Odası'nın zam talebinin kabul gördüğü ve fiyatın arttığı öğrenilirken, Fırıncılar Odası'nın zam talebinin aralarında Esnaf Odası temsilcisinin de bulunduğu komisyon tarafından reddedilmesi de tartışmaları beraberinde getirdi. Komisyon kararı gereği yetmiş beş kuruşa satılması gereken simit Balıkesir'de bir liraya satılırken, simit üreticileri ise Fırıncılar Odası'na bağlı olduklarını söyleyerek simidi bir liradan satmaya devam ediyor.
Yani yüz on gram tarife verdiler bize ama kesinlikle yüz on gram değildi. yüz yirmi, yüz otuz bütün arkadaşlar da ya yüz otuz yüz kırk gramdan aşağı kesmezler. Zaten aldığımız yirmi beş kuruş. Bu yirmi beş kuruşu da biz buna yirmi kuruş veya otuz kuruş e, zam aldığımız zaman biz bunu artışı şey yapıyoruz gramajında. yüz on gram verdikleri zaman biz kesinlikle yüz on gram değil. E, pişmişi yüz otuz, yüz kırk gram, yani yirmi otuz gram da biz kendimiz koyuyoruz.
haliyle yetmiş beş kuruş olunca.
Tabii on kuruş. on kuruş, on beş kuruşa yani çalışılmaz. Günde sattığımız eskisi gibi değil yani şu anda. Eskiden satıyorduk bin tane simit tezgahımızda. Şimdi sattığımız iki üç yüz tane. iki üç yüz tane simit sattığımız zaman yirmişer lira kalsa altmış lira.